Alelacele kapatılmak istenen bir dosya onca delile rağmen siyasi uzantılarla aradaki bağı koparmak için mücadele veren bir yargı süreciyle karşı karşıyayız. Malumunuz olduğu üzere bu süreçte tek kişilik hücrelerde kalan tutuklulara 19 ay boyunca verdikleri hiçbir beyanla uyuşmayan ezberletilmiş ortak bir ifade vasıtasıyla bu siyasi cinayeti adi bir cinayet gibi göstermek için basın ve medya dahil olmak üzere bütün imkanlarını kullanan karanlık bir güce karşı savaşıyoruz. Bu siyasi cinayet bütün karanlık yönleriyle aydınlatılmazsa Türkiye daha büyük bir karanlığa doğru sürüklenecek. Buradan alınan cesaret yeni siyasi cinayetlerin kapısını aralayacak. Türk milletinin yeni Ayşe Ateşleri olacak. Dün dövdürülerek susturulan gazeteciler yarın öldürülecek. Nereden biliyorsun diye soracak olursanız yeni eylem planlarını sosyal medyadan çoktan duyurdular. Bu siyasi cinayeti dile getiren gazetecileri, siyasetçileri hedef tahtasına koyup helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız tehditlerini bol keseden savurmaya başladılar. Bütün milletvekillerimize çağrımı yineliyorum. Sayın vekillerim, bir meclis araştırma komisyonu kurulması gerekliliği gün gibi ortadadır. Türkiye'nin adaletli ve aydınlık yarınları için yargının üzerindeki siyasi baskı kaldırılmalı ve böylelikle bu suça karışan her kim varsa adil bir şekilde yargılanıp kanunların öngördüğü cezayı almalıdır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ne yazık ki daha önceki duruşmada yaklaşık 14 gün önce sizlere açıkladığımız gibi delillerimizin, taleplerimizin hiçbiri değerlendirilmedi. Bu cinayet 19 gün içerisinde karara bağlanmaya çalışılmakta. Türkiye'de yaralama olaylarında bile, yani basit bir tokat atma olayı bile senelerce sürerken ne yazık ki bu kadar girift bir suikasti örtbas etmek isteyen bir yargıyla karşı karşıyayız.
Bu mahkemeden memnun mu derseniz değilim. Katiller dışarıda. Sadece onlar göstermelik tiyatro. Benim iki tane yavrumu yetim bıraktılar. Ben istiyorum ki Kim azmettirdiyse o gelsin, bir sebep söylesinler. Bir ekmek çalan 7 yıl yatıyor. Mahalle kavgası bir sene sürüyor. Benim oğlumu yıllarca 2 sene boyunca takip ettiler. Bu kadar kısa zamanda bu mahkeme biter mi? Yok mu kanun? Kanun var da bize mi yok?
19 aylık bir mahkemenin sonucunu biz 19 günde görmek zorunda kaldık. Hakimin karara bağlaması 2 dakika sürdü. Bizler içeridekilerle değil, gerçek azmettiricileri istiyoruz. Biz bunların isimlerini verdik. Benim kardeşim 19 aydır toprağın altında yatıyor. Bunun hesabını verecek olanlar, devletin içinde olanlar ve bunun cevabını, bunun hesabını er ya da geç verecekler. Biz de kimseyle helalleşmiyoruz. Hakkımızı da kimseye helal etmiyoruz.